Katman oluşturmak ve düzenlemek. Birkaç katman oluşturmaya karar verdikten sonra ilk gidilecek yer Layer Properties Manager yani katman özellikleri yöneticisidir. Burası çizimlerimizdeki katmanları oluştururken ya da yönetirken gidilecek tek yerdir. Ve şimdi varsayılan çizim dosyasını görüyorsunuz. Katmanlar paneline gidip Layer Properties Manager düğmesine tıklayarak katman özellikleri yöneticisini açın. Gözünüze ilk çarpan şey katman özellikleri yöneticisinin büyük oluşudur. Neyse ki bu pencere imleci üzerinden çektiğinizde bir çubuğa dönüşüyor. Bir süre katman özellikleri yöneticisi üzerinde duracağımız için imleci yeniden üzerine getirip pencereyi açın. Kaybolma özelliğini kapatmak için otomatik sakla düğmesine tıklayın. Bu sayede pencere siz kapatana kadar açık kalacaktır. Öncelikle pencerenin üstüne bakın. Burada AutoCAD hangi katmanda olduğunuzu söyler. Çizeceğiniz her şekil bu geçerli katmana çizilir. Yani bu durumda sıfır katmanına çizilecektir. Sağ tarafta çizimdeki katmanları ve onların ayarlarını görebilirsiniz. Şu anda varsayılan çizimde olduğunuzdan sadece sıfır katmanı vardır. Aslında sıfır katmanı özel bir katmandır. Her AutoCAD çizimi bu katmanla başlar. Bu katman silinemez ve adı değiştirilemez. Her AutoCAD çiziminin bir sınıf katmanı olması gerekir. Katman ayarlarına baktığınızda bunların aynen Excel'de olduğu gibi sütunlar halinde düzenlendiği görülür. Sütunlar başlıklar için yeterince geniş değilse sütunların arasına tıklayıp sürükleyerek istediğiniz genişliğe getirebilirsiniz. Bununla birlikte sütun başlığına sağ tıklayıp açılan menüden bütün sütunları büyülte tıklayıp başlık bilgisinin tamamını görebilirsiniz. Bu şekilde sütunlar daha çok alan kapladığından alttaki kaydırma çubuğunu sağa ve sola kaydırarak tüm ayarları görebilirsiniz. Bir katman ayarını değiştirmek için katman sütunu üzerindeki düğmelere tıklamanız yeterlidir. Örneğin ampul simgesine tıklayın. Ampul simgesi katmanı açar ve kapatır. Ampule tıkladığınızda AutoCAD geçerli katmanı kapatmakta olduğunuzu ve bunu yapmak isteyip istemediğinizi sorar. Şimdi tamam deyip kapatın. Artık bu katmandaki şekiller görünmez. Ampule tekrar tıklayıp katmanı açın. Şimdi de renk ayarlarına bakalım. Bu katmanın rengini kontrol eder. Renk, Swatch yani kartelaya tıklayıp içinde iki yüz elli beş standart renk seçeneği bulunan AutoCAD renk seçicisini açabilirsiniz. Bu ayarı varsayılan beyazda bırakıp çıkın. Şimdi çizgi tipi ayarına bakalım. Burası şekillerinizin görünüşünü kontrol eder. Çizgilerinizin düz ve devamlı veya farklı büyüklükteki çizgilere bölünüp bölünmeyeceğini ayarlar. Düzenleme yapmak için tıklayınca AutoCAD çizgi tipi seç diyalog kutusunu açacaktır. Geçerli çiziminize yüklü çizgi tiplerinden herhangi birini buradan seçebilirsiniz. Şu anda sadece Continuous yani devamlı çizgi tipi adında tek bir çizgi tipimiz var. Aşağı gelip tıklayarak bu menüden AutoCAD iki bin bire önceden yüklenmiş çizgi tiplerinden herhangi birini seçebilirsiniz.
Örnek olarak çiziminize yüklemek için bir çizgi tipi seçip tamamı tıklayın. Bu noktada isterseniz çizgi tipini seçip tamam diyerek katmana çizgi tipi atayabilirsiniz. Ancak şimdilik sıfır katmanını varsayılan devamlı çizgi tipini ayarlanmış olarak bırakmak için sadece tamama tıklayın. Son olarak çizgi kalınlığına bakalım. Değişiklik yapmak için buraya tıklayınca çizgi kalınlığı iletişim kutusu açılacaktır. Buradan çiziminiz basılırken bu katmandaki şekillerinizin sahip olmasını istediğiniz çizgi kalınlığını seçebilirsiniz. Baskı alma bölümünde çizgi kalınlığı konusuna daha detaylı değineceğiz. Şimdilik bunu varsayılana ayarlı olarak bırakın ve tamama tıklayın. Şimdi yeni bir katman oluşturmak için yeni katman simgesine tıklayın. Katmanınıza part ismini verin. Enter'a basın. Renk kartelasına gelin. Rengi sarı olarak ayarlayıp tamama tıklayın. Son olarak bu katmanı geçerli katman olarak ayarlamak için katmanınızın seçili olduğundan emin olup yeşil çek işaretine tıklayın. Geçerli katmanın burada göründüğüne dikkat edin. Katman özellikleri yöneticisini kapatın. Geçerli katmanınızın ismini burada da görebilirsiniz. Şimdi bir çember çizin. Çemberin katman özelliklerinin görünümünü nasıl aldığına dikkat edin. Üzerinde olduğu katman sarı olduğu için çember de sarı renktedir. Bu katmanda oluşturacağınız her şey bu katmanın özelliklerini alacaktır. Bir değişiklik yapmak istersek katman özellikleri yöneticisini açmanız gerekir. Diyelim ki katman ismini değiştirmek istiyorsunuz. Önce katmanı seçmek için tıklayın. Sonra katman isminin olduğu bölümü tıklayın. Bu katmanınızın adını Object olarak değiştirip kabul edin. Ardından renk kartelasına tıklayıp rengi pembe yapın. Tamamı tıklayarak yöneticiyi kapatın. Şekillerin yeni katman özelliklerini nasıl aldığına dikkat edin. Şimdi de yeni bir katman oluşturmak için katman özellikleri yöneticisini açtıktan sonra yeni katman simgesine tıklayın. Bu katmanı gizli çizgiler yapacağımız için adını Hidden Lines yani gizli çizgiler olarak koyup Enter'a basın. Sütun yeterince geniş olmadığı için katman ismi kısaltılmıştır. Bu yüzden sütunların arasına tıklayıp biraz kaydırın. Sonra da katmanın rengini renk seçeceği kullanarak açık mavi olarak değiştirip tamamı tıklayın. Şimdi de Line Type yani çizgi tipleri ayarına tıklayın. Açılan pencerede yükle düğmesine tıklayın. Burada çizgi tipleri listesinin başında A C A D I S O ile başlayan çizgi tipleri olduğunu fark etmişsinizdir. Eğer metrik sistem kullanmıyorsanız bu çizgi tiplerinden uzak durun. Çünkü bunlar metrik sistem için önceden ölçülendirilmiştir. Listenin biraz altında gizli çizgiler bölümüne gelin. Dikkat ederseniz üç seçeneğimiz var. Bu üçü arasındaki fark tire çizgilerinin uzunluğudur. Standart gizli çizgi tipini seçip tamamı tıklayın.
Bu işlem çizgi tipini geçerli çiziminize yükleyecektir. Ardından belirlediğiniz çizgi tipini seçin ve katmanınıza atayın. Son olarak yeşil çek işaretine tıklayarak bu katmanı geçerli katman yapın. Yöneticiyi kapatın. Bu sefer rectangle komutuyla bir dikdörtgen çizin. Gördüğünüz gibi dikdörtgeniniz gizli çizgiler katmanında oluşturulduğu için onun özelliklerini almaktadır. Şimdi geçerli katmanı sıfır katmanı olarak değiştireceğiz. Geçerli katman yapmak istediğiniz katmanın ismine çift tıklayarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Yöneticiyi kapatın. Şimdi oluşturacağınız her şey sıfır katmanı üzerinde olacaktır. Sil komutunu çalıştırın ve soldaki şekilleri seçerek sağ tıklayın. Bu şekilde nesne katmanındaki her şeyi silmiş oldunuz. Yöneticiyi tekrar açıp durum sütunundaki simgelerin durumuna bakalım. Nesne katmanının yanındaki simgenin renginin solduğuna dikkat edin. Bu, katmanda hiçbir şey olmadığını gösterir. Bu noktada kendimize bu katmana gerçekten ihtiyaç duyup duymadığımızı sorabiliriz. İhtiyacınız yoksa seçtikten sonra kırmızı X'e tıklayarak silebilirsiniz. Çiziminize şekiller eklerken kendinize şu soruları sormalısınız. Bu şekil özel bir çizgi tipinde ya da kalınlığında mı olmalı? Çizimi yazdırırken kapatmak isteyebileceğim bir şey mi? Şayet cevabınız evetse katman özellikleri yöneticisine gidip yeni bir katman oluşturmanız gerekmektedir.